Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz de yerindedir. Evet, efsane mi efsane oyunumuzda <laughs> Brawl Stars'tayız bugün arkadaşlar ve Brawl Stars'ta benim hesabıma bir sürü yüklediğim elmasların hepsi gitti. Utku sağ olsun tak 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 hepsinin bildiğin içinden geçmiş. Hepsini kullanmış. Her şeyi, paraları vesaire, karakterleri falan fulllemiş. Yani aşırı derecede şaşırdım ya. Leon mesela, Leon'u niye fullersin ya? Ahut şey de var. Crow falan da fulllemiş. Charlie fulllemiş. Ha bunu fulllememiş. Tamam bunu fulllememiş. Tamam bu ikisini fulllemiş. Sorun yok. Her neyse arkadaşlar, gelelim sizlere hediyelerimize. Sözümüz vardı biliyorsunuz arkadaşlar. 10 tane Brawl Pass Plus hediye edeceğimi söylemiştim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buradan başlatacağım arkadaşlar. Kurallara gelelim. Kazanan sayısı 10, yedek sayısı 5. Her kullanıcıyı bir kere say diyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla spam yapabilirsiniz. Şimdi başladık. Bu arada arkadaşlar ID'lerinizi mutlaka yazın. 322 kişi katılmış. Ya ID'lerinizi mutlaka yazın. ID'leriniz olmazsa biz size gönderemiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hızlıca yorumlardan alıyor arkadaşlar. Hızlıca her şey tamam dedi. Buradan giriş yaptık. Çekilişi başlat dedik. İlk kazanan üyemiz arkadaşlar. Hop bakıyorum şöyle. Geldi, geliyor, geliyor, geliyor. Evet, çok güzel Vortex. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir şekilde ID'sini de bırakmış. Ah, ID'sini bırakmayanlar var arkadaşlar. Belki de onlar bizi sevdiği için yorum falan atmıştır. Katılıyorum, aynen, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. İki kişi. Diğerlerini de arkadaşlar Brawl Stars oynuyorlarsa çekiliş kazananları hızlı bir şekilde yorumlara gelsinler, hemen yazsınlar ID'lerini, onları da paylaşalım arkadaşlar. Çok güzel. Buradan alıyoruz arkadaşlar. Hemen Vatan Game üzerine geliyoruz. Vatan Game'e de çok teşekkür ederiz. Buraya Brawl Stars yazıyoruz arkadaşlar. Buradan bakın 287 TL sepete ekle diyoruz. Kullanıcı yazıyoruz. Git diyoruz. Hemen mevcut bakiye ile öde gönderildi arkadaşlar. Bütün herkese bu şekilde gönderim yapacağım. Bu kazanan diğer arkadaşlar da lütfen ama lütfen. Bu arada arkadaşlar bazen yaşı küçük Beste'de de aynı oluyor. Mesela ben Beste'ye de yükleme yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü ebeveyn koruması olan hesaplar var arkadaşlar. Ve bu kişilere gitmiyor. Hızlıca buraya geldik. Brawl Plus'a geldik arkadaşlar. Şu arkadaşımızı alıyoruz. Kopyaladık. Hemen Vatan Game'e geldik. Sepete ekledik. Sepete gittik. Ödemeyi yaptık. Geriye geldik. En son 9'u yapmışız. Kardeşimize de hemen gönderiyoruz arkadaşlar.
Mevcut bakiye ile de gönderdik arkadaşlar. Bu kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Başka kaldı mı? 18. <laughs> Bunlar da yedekler arkadaşlar. Yedeklerde de mesela geçerli, geçerli yorum, geçersiz, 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 geçerli, geçersiz, geçersiz, geçerli. ID'lerinizi bırakmayı unutmayın canlarım benim. Şimdi oyuna geçelim ve de ne yapıyoruz? Tabii ki de efsane bir yükleme yapacağız. Ben hemen yükledim zaten, kendime de ara yerden çıkardım. 2400 yükledim. Ve bu videonun altına sizler de çekilişe katılmak istiyorsanız arkadaşlar lütfen ID'nizi bırakın ve size bir çark çevireceğim. Çarktan ne çıkarsa bir kişiye onu göndereceğim. Çarkımda arkadaşlar 3 Brawl Pass var. Bunu 3 ayrı kişiye gönderirim. 2000 elmas, 500 elmas, 1000 elmas, 10.000 elmasa kadar var abi. Paraya kıydık abi. 10.000 elmas ne kadar? Arkadaşlar Vatan Game üzerindeki siteye bakıyorum ve 2800 neredeyse kaç bin TL yapıyor? 13.000 TL falan yapıyor. Çarkımıza geri döndük ve başlatıyorum. 10.000 çıkarsa arkadaşlar bu videonun yorumlarındaki kime gelirse ona elması yollayacağız. Çekilişi yapacağız. Geliyor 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 geliyor. Hop! 1000 elmas arkadaşlar. Bu videonun altına yapılan yorumlardan da 1000 elmas kazananlar olacak. Haberiniz olsun. Şimdi maçımıza geçelim. Şöyle bir değişiklik olsun. Ben de doğru düzgün çok oynamadım arkadaşlar. 2482 yükledim. Şimdi buradan savaşçılarıma bakıyorum arkadaşlar ama savaşçılarımdan 25 tanesini biz almışız ya. Bu güzel. Ben bunu sevdim. O zaman şimdi bir de oyunlar neler var bunda açık. Bu açık değil, geç. Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane gözüm kapalı seçeceğim aslında var ya. Bir tane gözüm kapalı seçeceğim. Hangisi gelirse o hero'yu alacağım. Bu ne? Cordelius. Cordelius'u alalım. Merak ettiğim bir hero değil. Güzel gibi. Bilemedim, güzel gibi. Tekrar devam edeceğim. Rastgele açacağım arkadaşlar ve bir tane daha seçeceğim. Merak ediyorum. Mortis bende var. Mortis'i biz çıkarmıştık. Ha, açılmamış. Buradan devam etmemiz lazım. Tamam. Şöyle gidiyorum gidiyorum. Sola doğru tıkladım. Pearl. Alalım abi, bunda bilmiyorum hiç ama güzel bir şeye benziyor. Şimdi çift evde hesaplaşma var. Ben onu sevmedim arkadaşlar. Hesaplaşma fırtına çayır. Aynen aynen. Tek kişilik abi. Aynen aynen. Bunu oynayacağım ama bunu değiştirmem lazım savaşçı. Ben şunu deneyeceğim. Fullemişti bizim. Leon'u fullemişti. Abi bunu bir deneyelim. Arada kaldı o. Arada kaldı o.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben onu yerim. Fake mi atmaya çalışıyor? Oy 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 pompalıyor deldi lan beni çocuk. Hayır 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 hayır. Adam benimle dalga geçiyor biraderim. Ama ne demişler? Gün gelir devran döner, devran döner gün gelir. Aha gel oraya patla. Hadi. Lan El Primo bir git lan.
Invisibility.
Oğlum beni bir salın lan. Beni bir salmadınız lan. Oğlum. Bir şey diyeyim, benim canım niye dolmuyor? Ha tamam, halledeceğiz. Abi nasıl bana tek atıyorlar ya? Abi bu neydi şimdi? Ben kendi oynayışımı beğenmedim bu arada, tamam. Bu hero'yu da çok sevmedim, yalan değil. Hah bu çok iyi bak. Ben buna eminim. Neden eminim? Çünkü bunda böyle bir harmanlanmış skill'ler açılmış galiba ya. Tek hesaplaşmadayız, buradayız, yargıdayız, dağıtacağız ortalığı diye düşünüyorum. Bayağı bir değişik tarzda insanlar var ama bizimki fena. Kalkanımız falan var. Kanka onu yedim, onu yedim, onu yemem iyi oldu. Bu üzerindeki paracıklar ne işe yarıyor bilmiyorum ama öğrenirim. Kanka bana gelme, bana bulaşma, seni yerim ben bu arada. Abi ne yapıyor lan bunlar? Oy. Bunlar birbirine girince girerim ben. Lan yedim onu. Hayır hayır. Oy yedim. Bir şey söyleyeyim mi? Abi power mı uğraştım ben herhalde. Bu easy ya. Bu easy. Bir şey benim bu karakter bayağı güçlüymüş ya. Bu bayağı iyiymiş. Devam devam. Bir kez daha atlayacağım bununla. Ben bunu sevdim. Bu hero bayağı iyiymiş bu arada ya. Hem oynaması kolay hem de böyle birazcık düşmanları çıldırtan cinsten olabiliyormuş. Gel dostum gel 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 gel. Nipo yerinde durmuyor, bakayım ne olacak. Lan hayır hayır hayır.
Kanka sen öleceksin. Yapacak bir şey yok. Önümüzde var 8000 diyor canı diyor. Lan canı gitmiyor adamın ha. Kanka onu da yedik. Kanka gel buraya, kaçma. Kanka kaçma işte, kaçma, yapabileceğin hiçbir şey yok.
I always get my mark.
Ben iyiyim.
You looking at me?
Oy bir şey diyeyim mi? Hemen canımı basayım. Ben bunu araya. Sıkıştırdım o köşeye onu. Kanka gel buraya. Bir şey söyleyeyim mi? Bunun ultisi falan açılıyor lan, acayip bir şey ha. Ben böyle deler geçerim ki ya, full seri win yaparım bak. Bir kez daha oynayacağım. Devam devam devam. Ben zevk aldım. Bakalım daha başka ne karakterler var. Bu karakter güzelmiş ama fulllemek önemli bu arada ha. Let's go hadi, let's go let's go let's go. Kanka sen kaşınıyorsun. Bende kalkan var. Lan! Oy gitti gitti gitti, gel buraya gel buraya gel buraya. Tamam. Şu kardeşim pompalı falan sıkıyor, bir tık sıkıntı. Aha. Abi canım kalmadı. Abi nasıl hesaplaşma? Dur bir saniye bir saniye bir saniye. Ortalık zaten 56. Oğlum. El Chapo. El Chapo'ya pusu attım. El Chapo'ya çok büyük pusu var. Kanka gel buraya. Öperim dedim mi öperim. Öperim dedim mi öperim kanka. Şimdi bir tane değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle bir elmas kapmaca diyor. Bir de elmas kapmaca deneyeyim. Bilmiyorum, oynamadığım için. Çok eski oynamıştım. Ortada elmas da var. En çok toplayan kazanıyor galiba. Base'inde tutan veya tam hatırlamıyorum şu an. Nasılmış hatırlamaya çalışıyorum. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Aynen. Kanka sinirli lan. Aha, bunlar gitti. Kanka gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın. Aynen, aynen, aynen. El Primo.
Oğlum çok hızlandım lan. Aa! Canı bir kaldı lan. Canı bir öldü. Öldü. Aa, ben hala hasar verebiliyorum. Adamın yanından gitmeme rağmen hasar verdim ona. El Primo. Bir şey diyeyim, benim karakter deliyor ya bu arada. Benim karakter deliyor birader. Ulu Primo. Oy oy oy, bir saniye. Kanka bir şey diyeyim, ben içinden geçtim piyasanın. Ciddiyim bak. 14 saniye var. Biz deleriz deleriz. Kanka çok güçlü. Şampiyon çok güçlü lan. Aa. Kanka bir git. Bilerek öldüm, maç uzasın. Zevk aldım, zevk aldım. Bütün paralar topluyor orada da kanka, kusura bakma ama ben delerim sizi. Lan öl. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, bu sefer alalım bu oyunu artık. Oyunu kazanalım. Bizim de bir şanımız var. Bizim de bir gururumuz var. Son saniye. Adamlar nasıl sevinmiştir ha. Taner'de kaybettik. Lan hadi. Lan adam saklanıyor. Lan orada köşede saklanıyor. Ay şerefsiz. Aa, kaybettik. Ben sattım. <laughs> Ben milli maçı sattım abi. Ben sattım. Ben zaten geriye çıksam orada almıştım ya. Tüh. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Eğlendim, keyifliydi. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Ben keyif aldım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek dileğiyle, seviyorsunuz. Bay bay.